Efendim, fani olanla hakikatin savaştığı bir er meydanı ruhum. Oklar atıldıkça her yer Bismillah, dünyanın köpüğünden içtik bir kere ve vazgeçemiyoruz karanlığın kahvesinden. Bugün çekildim efendim. Sessizliğe gömdüm bütün fani sözlerimi. Sükût ne güzel bir mağara. Sessizlik ne güzel bir yara bandı, dilimizle işlediklerimizi saran. Efendim, bir dostum vardı. Adı Kılıç. Senin adını miraca yeniden taşımak isteyen Burak gibi. Allah için hayra koşan atlardan bir at. Masumluğu dolu dizgin. Rabbin verdiği nimetleri sırtında taşıdıkça özgürleşen, okşanmış sadakat, öylesine sessiz ki Allah'ı zikredişi çığlık çığlığa. Dünya, faniliğin vahası. O bizim gibi değil efendim. Biz gündelik telaşlarla koşturmaktan onun gibi koşamıyoruz Allah'a. Onun hak noktasında durduğu gibi duramıyoruz sözümüzde. O, hak kervanını arıyor. Bizse nefsimizi dövecek dergahları kaybediyoruz. O, Rabbin adıyla yükselmenin rüzgarında, biz inandığımızın cahili kalma arzusunda. Oruç da böyle değil miydi? Oruç, ruhumuzu miraca taşıyan Burak değil miydi? Oruç, mezar taşından başka bütün kartvizitlerin fani olduğunu düşündüğünde yükseltir bizi. Oruç, yemek sonrası sarıldığın kürdan kadar kalmış mazlum bebekleri düşündüğünde seni hayra yorar. Oruç, önce Allah'a, sonra bastonlarına dayanmış yaşlıların duasında başlar. Oruç, yaptığın iyiliklerin gevezesi değil, suskunu olduğunda başlar. Oruç, nefsimizi okşadığımız değil, yoksulu yokladığın ay değil miydi efendim? Bugünlük bu kadar efendim. Seninleyim.